Selam millet. Resident Evil'ın yedi kaçıncı bölümündeyim bilmiyorum. Sanırım bu bölüm final bölümü olabilir ama emin değilim. Bakacağız, göreceğiz. Ben yani artık şu boss'u ağzını kırmak istiyorum. Evelyn'e serumu çaktım mı kendisine gelecek o. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Devam. Devam. Oh. Oh shit. Amanın amanın amanın. Amanın amanın amanın. Amanın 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 amanın. Bak hele sen. Hele sen ya. Yapma ya. Aha bombe. Aha chem fluidine. Ya işin sıkıntısı şu boss'u tekte öldürmek istiyorsam ilk denemede bombaları düzgün kullanmam lazım. Yani birazcık şeyin e, boss'un paternini falan öğrenmem gerekiyor ölmeden. Birazcık dodge'laya dodge'laya ve hiçbir fikrim yok. Bu boss'un neye benzediğini dahi bilmiyorum. Bakalım. Hiç hoş bir ses gelmiyor şu an. Madendeyiz, farkında mısınız? Hiçbir şey gözükmüyor. Ben de bunu arıyordum. Demek ki bazı yerlerde antika para unutmuşuz ha. Sustu ha yaklaşınca. Oh! Ya hoş mu? Ey. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kaç para lan bir ölüm? Kaç para lan bir ölüm? Oğlum koş lan koş. Kuştular sizi. Sana day lan. Oğlum çoksunuz lan siz. Bir sabit dur. Teşekkürler. Ölmedin mi? Sıkayım mı kafana? Ölmüşsün, güzel. Güzel güzel. Burası Stardew değil daha. Burada her şey gerçek değil mi? Bu mermiler harcadığım için inşallah ağlayıp boğarım ama. Gerçi yok ya, boss fight'ta sağda solda mermiler olur. Onlar yeter bize. Onlar yeter bize. Fazla fazla yeter. Bir tane daha herb mörp jerp yapalım. Keşke o gunpowder'ları alıp şey yapsaydım ha, mermi yapsaydım bu kadar chem fluid'le. Neyse ya, bakarım. Yetmezse öyle yaparız. Ölürsek yani. Ne oluyor lan? Wow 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 shit son, çok fazlasınız ha.
Oo adamım sakin ol ha. Oo abi dur abi, özür dilerim abi. Puşt. Var mı lan başka isteyen? Var mı karnı acıkan? Ha? Var ya, içimin yağları eridi ha Süleyman orada, ne yalan söyleyeyim. İyi ben gidiyorum, kendinize iyi bakın. Kaç Facebook o ne lan? Kanka mermi kafana yirmi beş tane mermi sıkıyorum, sen kolunu oynatabilecek duruma geliyorsun ha. Ayıptır ha. Ayıptır yani. Burası bence stres atmalık değil. Benim gibi enayilerin mermilerini bitireceği yer burası. Çünkü yüz yirmi tane mermim kaldı sadece. Bunlardan hangisi bomba? Sen bomba mısın? Shotgun cell. Handgun ammo. Hmm. Kamerayı fazla sallıyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok buralarda. Sen nasıl ölmedin lan? Öl lan. Hah. Bir tane daha geliyor. Bir tane... Oğlum önümdeki ölmedi mi? Ben onu öldü sandım ha. Ya yeter ya. Al. Bağırarak öldün mü? Bağırarak öldün mü? <laughs> Köyüne. Ay çok eğlenceli lan. Çok eğlenceli de mermiler bitiyor. Göreceğim ben eğlenceyi birazdan. Ben birazdan göreceğim eğlenceyi. Bütün stoklarımı harcattı bana ya. Puşt. Bebe. Orada bir şey mi var lan? Yok. Aa, yukarı çıkamıyorum. Hmm. O ne? O ne? O ne?
Asit atma, asit atma, asit atma. Oğlum daha büyük lan arkadaki. Anne! Aa! Ben öldüm burada galiba. Buradan çıkar çıkartmazlar ki. Yaşatmazlar abi, yaşatmazlar. Bilemiyorum Altan. Gel gel. Gel bir şey söyleyeceğim, gel. C E <laughs> Abi şaka yaptım abi. Abi dur abi. <laughs> Allah'ım çok eğleniyorum. Aa, öl artık. Pushed. Pushed. Öl artık. Oğlum bu ölmeyecek ya, bu çok iri. Bu abimiz biraz fazla iri. Oğlum bütün mermilerim bitti lan. Allah belanı vermesin seni. Nasıl patladı lan o? Oğlum bunun asidi patlatıyor mu bunu? Sal beni, sal beni, sal beni. Sal beni. Sal... Kanka tükürme, tükürme. Tükürme, tükürme. Kanka tükürme. Tükürme dur. Oğlum salsana. Bu böyle ölüyormuş. Kendimi öldüreceğim ha şimdi yakında. Az kaldı. Ayda bir şey söyleyeyim mi? Envantere bakın. Hiçbir şey yok. Umarım safe zone vardır bir yerde. Ki muhtemelen vardır ya. Oyunun bu kadar zor ol- zorlayıcı olacağını sanmıyorum. Safe zone vardır. Hmm. Yalan yok ama eğlendim ya.
Normal chem fluid'im var mı? O da yok. Patladık ha. Şurada bir yerde eşya vardı da ben kaçırdım mı acaba? Sanmıyorum. Belki şurada vardır lan, bir bakayım hızlıca. Abi bir fener aç be Ethan. Yanında fenerin yok mu? Geri zekalı. Aha varmış lan harbiden. Aha vallahi var ha. Abi iyi ki gelmişim şuraya, görüyor musun? Bak bir first aid çıktı, bir de shotgun mermisi çıktı. Güzel güzel. Kusura bakma abi, midemiz kalktı. Hiç iyi valla, özür diliyorum size bu manzaradan dolayı. Ama pişman değilim. Aha save noktası var. Harbiden var ha. Sandık da vardır orada. Oh. Ama mis gibi. Mis gibi. Nice. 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 Mind map. Sonunda verdin. Sandık yok galiba bu arada. Sandık yok. Oyun sandık vermedi. Şaka herhalde bu. Şaka değil mi? Şaka değil mi bu? <gasps> Sıçmış ki. Patladık. Patladık. Büyük patladık yani. Silah yok. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. üç beş mermiyle artık yapacağız bir şeyler. Bomba da yok. Çok güzel. Çok güzel. Ben onu bırakır giderdim de. Ulan bu ninenin sandalyesi değil mi? Ya bazı oyuncakları böyle göstertiyor bazı nesneler ama hiçbir şey yok o nesnelerde yani. Sebebi neydi ki yani? Hmm.
I'm sure of it.
Eminim. Aa burası çıkış yoluydu.
It's gone. It's gone!
Oyunun en başı bura. Bu bağırıyordu burada, çıldırıyordu gitti gitti diye. Hatırladım bak. E sıfır sıfır bir. E sıfır sıfır bir mi? Bir dakika. Bu kadın şişenin üstünde de E sıfır sıfır bir yazıyordu. Yanlış mı hatırlıyorum ben? Bu kadın lan, yoksa bu kadın şifa mı?
Yoksa bu kadın şifa mı? Oğlum nineye hep iyi bakıyordum. Nine gerçekten şifaysa eğer o serumların içindeki malzemede yani bilmiyorum ya. Öyle hissettim. Yanlış anlamadıysam öyle. Eğer yanlış anladıysam zaten aman boşver. Ana döndük dolaştık. Kürkçü dükkanına geri geldik ha. Cevap veriyor musunuz hocam? Belki biri cevap verir. Peki. Wow. Evelyn ne? Mermi kesmiyor ablayı. Oğlum buna mermi işlemiyorsa biz ne yapacağız? Bana bak lan.
This is your fault.
Kaçtı. Bu senin hatan mı? Benim hatam ne lan? Ben ne yaptım?
Why am I seeing this?
Bunları niye görüyorum? Ethan kafayı yedi. Diyor ki niye bu bana halüsinasyon gösteriyor diyor. Hayda. Şu pisliğe bak, şuna bak. Bu nedir ya böyle? Bu nedir ya? Yok. Ablamızı işlemiyor. Birader.
Ethan, it's okay. It's okay. It's me.
Ethan, Ethan sıkıntı yok benim.
I know you didn't mean to hurt me.
Benim canımı acıtmadığını hisset. Aa, hatırlıyor musunuz? Geç ilk, ilk bölümlerdeki görüntü bu.
Have done that!
Çünkü çok acıttı falan diyordu hatta.
Fucking hurt!
Aynen.
He doesn't want to be my daddy?
Burada kolumuzu almıştı. Elimize damlat bir şey batırmıştı.
He can die.
Babacık babacığım olmak istemiyorsa ölebilir. Ha, biz de babası bellemiş.
Now it's Mommy's turn to kill you.
Şimdi annemin seni öldürme sırası geldi falan. Ee, ten, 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 ten. Safe zone nasıl kaçırdım be? Geçtim ya az önce. Az önce kayıt oldum ya. Kayıt verdim ya. Şeyden çıkıp. Orada sandık yoktu. Kayıt vardı sadece. Aha geri gidemiyoruz. Ulan ilk bölümlerde burada geziyorduk be. Ulan ne? O ablacığım böyle sesler çıkarmasak mı acaba? Ne oluyor?
One of us.
Bizden biri olacaksın.
Then maybe you'll play nicely.
Belki o zaman daha şey kibar oynarsın diyor.
I'm not playing.
Oynamıyorum.
No! Get that away from
Hayır, onu benden uzak tut. Ne oluyor lan? Oğlum gerçek sandım lan.
Help!
Yardımını istemiyorum. Abla gerçek misin anlamıyorum.
I stop it!
Değil. Ablam gerçek değilsin ki. Mermi harcattın bana gerizekalı. Ne oluyor lan?
What the f... Yemin ediyorum beni sen çok korkuttun şu an ha. Cacır hoş geldin. Nasılsın, iyi misin yavrum? Okul başlasa da gitsek artık be. <laughs> Aa, çok korkuyorum. Aç lan kapıyı. Açar mısınız kapıyı? Büyük sıçtım şu an galiba. Oğlum nereye gideceğim? Bir geri dönmeyi deniyor bak. Oo, geçmiş olsun abi. Bende de iki tane var ya. Dert etme. Ya ağzına tüküreyim senin. Hareketlere bak. Efekan yapma oğlum, gözlerin öyle kalacak. Efekan dinlemiyordu. Oh. Oraya daha sonra girerim. Önce bir şuraya bakayım. <laughs> Ne çıkacağını bilemedim orada. Ne oluyor lan? Aa, bayağı guard aldırtıyor. Aa, burayı açtırmıyor. Salak Ethan da şovcu. E buna mermi de işlemiyor. Ben buna direkt serumu takmaya gidiyorum ya. Vallahi gidiyorum. Yanına gidip büyük ihtimalle serum böyle pıt diye takacağım bunu. I, ı. Muhtemelen böyle bir senaryo var burada şu an. Hayır. Hayır. Yes. Yapıştır, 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 yapıştır. Oğlum vursana hadi. Oh.
You.
Aha nine çıktı. Neden herkes benden nefret ediyor? Lan bu Evelyn lan. Oğlum Evelyn bu. Oğlum bu ninem Evelyn lan bu. Başından beri böyle mi bu olay yoksa? Evelyn mi bu? Tipi de benziyor çünkü ha. Hepinizin Allah belasını versin dedi. Eridi gitti kadın ha.
Ne oluyor lan? Kötü kötü şeyler geliyor başıma, dur. O ne lan? Oğlum aç lan kapıyı, aç, bir şey yap. Hadi. Ağzını kırarım senin ha. Ağzını kırarım ha. Yaklaşma lan. Anne bir şey yapıyor. Ha? Ablacım nereden geçebilirim? Öldüm galiba. Öldüm evet. Kadın tek atıyormuş. Mükemmel. Mükemmel. E sıfır sıfır bir yazıyor ya. E sıfır sıfır bir Evelyn'in Evelyn işte ya o. Bu kadın Evelyn'miş ya. Ulan ya olaya gelsen. Vay arkadaş hikayeye bak sen ya. Oo, aşırı şok oldum şu an. Ya bu Evelyn mi? Bak evet günaydın ayçiçeği demişsin. Doğru, Evelyn bu. Yeneciğimiz ya.
Goodbye.
Bak Goodbye Evelyn diyormuş burada. Hiç farkında değilim ha. Okumamışım orayı heyecanla. Bir dakika lan, o çocuklar kimler o zaman, serumda yapılan çocuklar? Bebekleri suyunu sıkıyoruz ya. O bebeklerde bunun çocukları çıkmasın. Ne gülerim ha var ya o zaman. Buradan benim geçmem lazım. Buradan nasıl geçebilirim? Geçirtmiyor. Oğlum ben kaçamıyorum ki. Arkadaş bu benim çıkmama izin vermiyor ki. Bombam yok. Bombam yok. Öleceksin ulan. Oh kafama geldi ayı olayı. Aa gene öldüm. Bir şeyler yaptı dur, farklı bir şeyler oldu dur. Dur dur, farklı sinematik demek oyun ilerliyor demek. Evet. Bomba yok, yağmur. Şansına küs. Yerde bulursak artık. Artık yerde bulursak. Artıkına yerde bulursak. Helikopterler geldi. Güzel. Güzel. Ama geliyor bak bak bak. Allah aşkına bu nedir ya? Bu nedir ya? Oğlum ayağa kalk lan. Hayır. Nineciğim. Nineciğim. Vay hayvan neni. Ninem vurma. Ninem vurma. Oh kafama geldi ayı. Serum bas, serum bas, serum bas. Serumun yok mu lan? Ay hiçbir şey bastırmıyor. Hiçbir şey bastırmıyor. Abi hiçbir şey bastırmadı ki ama.
Gene öldüm galiba. Muhtemelen öldüm. Bak bak uzun sinematik giriyorsa ölmüşümdür. Oh. Pompalıyı eline al. Pompalıyı eline al. Geri zekalı. Geri zekalı. Pompalıyı eline al. Ha tamam, beni yakalaması gerekiyormuş. Haydi bakayım ha. Çok kötü düşeceğim ha. Aha silah. Oğlum biz vurma lan artık. Bir sokma sağıma soluma bir şey. Onu kullan diyor. Bilinmeyen birisi aramış bizi. Alberto. Bunun içinde özel bir mermi var değil mi? Kesin ha. Kesin ha. Tek atacağım ha kadına şimdi bak. Hazır olun. Neredesin lan? dokuz mermisi var. İyi tutturmam lazım. Kafan nerede oğlum? Sus lan. Rahat dur lan. Rahat dur lan. Ih. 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 Suratını göster ablam. Evelyn. Evelyn. Evelyn dur, sakin dur. Evelyn. Oy. Evelyn. Surat. Aa öldü lan. Aa. Teyzem. Teyzem. Ah nineciğim. Ah nineciğim, vah nineciğim. Yalnız oyunun başından beri Evelyn'in şeyi çıkması. Ninemizin çıkması. Aa, mükemmel bir şey ya. üç tane başarım geldi. Güvenli oynayış. Kabus sonunda bitti ve gecenin bitişi. Oyun bitti diye düşünüyorum artık. Bundan sonra sürpriz bir boss, boss fight olacağını sanmıyorum ama bakalım. Ay aşırı şu an gazlandım ha var ya. O yüzden nineye sıkamıyorduk değil mi? Bu kim lan? Zoe çıkarmış, ne gülerim ha. Yo, başka biri.
I'm Redfield.
Redfield mı?
I'm glad we found you.
Seni bulduğumuza sevindim. Bu Resident Evil'ın eski oyunlarından bir karakter mi?
The fuck took you guys so long?
Neden bu, bu kadar uzun, bu kadar şey gelmeniz neden bu kadar uzun sürdü? Bu şey değil mi? Resident Evil bir iki üçteki karakter mi? Bu küt saçlı bir karak-, polis karakter vardı. Bu o mu?
Ethan?
Kaçta vardı bilmiyorum. Kaç boyun, kaç oyun boyunca vardı ama bir tane karakter vardı öyle.
Mia,
Mia hoş geldin şekerim.
you made it. I'm glad.
Başardın. Şu an var ya bunu bak Yağmur ne güzel hype'landı.
Did I?
Ben bilmiyorum çünkü o zamanlar. Ben oynamadım onları.
Atın şu cinliği. Yes be.
They say that when one door closes, another opens.
Bir kapı açılır, diğeri açılır.
Well, a door closed tonight.
Bir kapı kapanır, diğeri açılır derler. Ve bu gece bir kapı kapandı.
And what a long night it was. But not just for me.
Uzun geceden ziyade falan filan.
Mia and I weren't the only victims here. So were the Bakers.
Mia ve ben buradaki kur- sadece biz kurbanlar değildik.
It was that thing, Evelyn, who made them that way.
Bakers'lar da kurbandı. Evelyn'in hepsini o, o hale sokan Evelyn'di.
But now Evelyn's dead.
Şimdi Evelyn öldü.
And these guys are here to clean up the mess.
Ve bu herifler pisliği temizlemeye geldiler.
I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over. Put all this behind us. Maybe this is where the next door opens.
Belki bu sayede yeni kapı açılır. Burada şey dedi galiba az önce, alt yazıyı kaçırdım ama başka bir şeyler mi bulunur dedi. Bir şey dedi. Bitti. Yes be. Oğlum o kadar tadı damağımda kaldı ki oyunun ya. O kadar tadı damağımda kaldı ki anlatamam size. Ay acilen Resident Evil Village oynamamız lazım. Acilen parasını verip almam lazım oyunu. iki yüz yetmiş lira vermem lazım oyuna şu an. Allah kahretsin, çok kötü hissediyorum kendimi.
Go tell Aunt Rhody.
Telif yesem diyeyim umurumda değil ya gerçekten. Bu bölüm telif yiyebilir yani.
Go tell Aunt
Abi mükemmel bir seri değil. Başından sonuna kadar izleyen herkes, izleyen herkese sonsuz kez teşekkürler ediyorum. Umarım keyifli bir seri olmuştur. Bu da YouTube'da bitirdiğim ender serilerden biri olacak çünkü oyuna düştüm. Gerçekten başından sonuna kadar burada olan. Yeri geldi hatalarım olmuştur olmamıştır. Kusuruma bakmayın. Umarım keyifli bir seyir olmuştur. Artık başka serilerde de görüşürüz diyorum. Ne diyeyim? Şu sinematik bitsin.
I was raised in a deep dark hole, a prisoner with no parole.
Videoyu kapatacağım zaten. Merak etmeyin. Allah mükemmel ya.
They locked me up and took my soul. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody that everybody's
Hadi bakın kamerayı da kapatıyorum. Size veriyorum direkt kapanışı. Sevgili canım YouTube'um. Bu videoyu izleyenler.
called to him he will come.
Bir sonraki seride görüşmek üzere efendim.
She'll run to him like he's the one.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
His arms outstretched, but when she's done, he'll be torn
Evet evet ara veriyorum. Çaktırmayın. Siz izlemeye devam edin. İyidir iyidir. <laughs>
Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody.
E bu hala bitmemiş ya. Ben o zaman bir daha bir daha bay bay diyorum. Hadi hadi görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki seride görüşürüz. Bay bay.